Benden de deli çıktın ha. Hadi benimki sevdadan. Sende o da yok.
Bak kalbim attığı sürece seni asla affetmeyeceğim.
Aşk imkansız sever abi.
Uzak Şehir dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Alya ve Cihan Deniz Konağı terk etmesin diyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Alya Cihan'ı sevdiğini yavaş yavaş itiraf etmeye başlayacak. Cihan hapse girecek ve Ecmel ile Halis'e bir köşeye sıkıştıracaktır. Cihan Halis'i öldürmek için çok güzel planlar yapacaktır. Bora'nın kanını yerde bırakmayacaktır. Ecmel Halis'i hiçbir zaman yalnız bırakmayacak. Cihan Halis'i öldürmesi biraz uzun sürecektir. Fikriye bir müddet Hasan'ın evinde kalacaktır. Birkaç bölüm sonra Hasan ve Fikriye'nin arasında duygusal bağlar oluşacaktır. Sadakat Hanım Hasan ile Fikriye'nin beraber olduğunu duyunca sinir krizi geçirip Hasan'a dillik vermeyecektir. Zerrin bebeğinin babasının Kaya olduğunu hiç kimseye söyleyemeyecek ama her zaman bir üzüntü içerisinde olacaktır.